Diyelim ki bir yakının bir ilişki yaşamayı çok istiyor, çok hayal ediyor ama öyle uçuk beklentileri var ki. Ona şu cümleyi söyleyebilirsin. Herkes dükkanında ne varsa onu satar. Herkes dükkanında ne varsa onu satar. Yani ona şunu söylemiş olacaksın. Sen dükkanını dolduruyor musun ki birileri gelip senin sende olanları satın alsın ya da almasın? Bak, bugün insanların kadın erkek fark etmeden o dükkandan bir şeyleri satın alanların en çok hayal ettiği şeylerden birkaçını sayayım sana. Merhametli olmak, şefkatli olmak, sevgi dolu olmak, değer bilmek, kendi ayakları üzerinde durmak, birinin gözünün içine bakmak, kaliteli zamanı önemsemek, espri anlayışı olması ya da mesela birçok kişi zeki ama o zekasını akıla dönüştürebiliyor musun acaba? İşte bunları yapan insanlar, kendi dükkanlarını bunlarla dolduran ve doldurmaya devam eden insanlar başkaları tarafından satın alınıyorlar zaten. Sen kendi dükkanın, dükkanındakilerin farkında oldukça, o dükkandaki içine kattığın her şeyi artırdıkça birileri de seni satın almak isteyecek zaten. Kendi dükkanında olmayanların farkındaysan en azından ona göre kimlerin senin satın alacağını da farkına varacaksın. Onun için kendi dükkanında ne varsa ona göre satın alınacaksın.